Bundan tam 15 sene önce bir iş seyahati için Anadolu'da bir şehre gittim. Hikayem bu şehirde geçiyor. Ama gelin ben size her şeyi ta en başından anlatmaya başlayayım. O zamanlar üniversiteyi falan uzatmışım. Artık bitmesinin imkanı da olmadığından bir işe girdim. Para kazanmaya başladım. Öğrenciyken de o zamanlar yeni yeni moda olan kahve sizden, fal bizden furyası başlamıştı. Biz de takıldığımız kafede kızları tavlamak için gözümüze kestirdiğimiz güzel kızlara bedava kahve falı bakıyoruz falan diyorduk. Kafe sahibiyle de gele gide ahbap olduğumuzdan bu durum onun da işine geldiğinden yediğimize ve içtiğimize de indirim yaparak fal bakmamıza ses çıkarmıyordu. Üç arkadaş böyle böyle kızlarla sohbeti ilerletip ekmeğimize bakıyorduk. Fakat zamanla gelen talepler öyle bir arttı ki diğer arkadaşlara bir iki kişi geliyorsa benim önümde neredeyse kuyruk oluyordu. Dahası artık sadece üniversiteli kızlar değil, koca koca kadınlar, hatta adamlar da geliyordu. Baktım ki bu iş olacak gibi değil. Kafe sahibi de para falan vermiyor bana. Boş ver dedim. Kafeden ayrıldım. Ama yine ara ara arkadaşların ısrarıyla ne olur falıma bak diyen oluyordu. Annemin arkadaşları bile neredeyse her akşam bize gelip kahve içip fal baktırmaya başlamışlardı. Ben ilk başlarda bu işten zevk alıyordum. Ama daha sonra ilgi arttıkça sıkılmaya başladım. Dahası her yere davet ediliyordum mesela. Seviniyordum da davet aldığım için. 10-15 dakika muhabbetten sonra hadi bir kahve içelim diyorlardı. Çocuk mu kandırıyorsunuz lan siz? Bakmıyorum fal mal diye sinirle ortamı terk ediyordum. Birçok şeyi bildiğimi falan söylüyorlardı. Bense kahveye anlam yüklemenin salaklık olduğunu düşünüyorum. Yani orada gördüğüm şekilleri kendimce yorumlamam nasıl bir gelecek habercisi olabilir ki? Alt tarafı kahve işte. Yine de benim de anlamadığım şekilde bana da çok ilginç gelen bazı kehanetlerimin gerçekleştiğini çokça duymuş ve görmüşümdür. Benim için en sarsıcı olanları bölümünde birinci olan kızın evinde bir cenaze çıkacağını, 3. sınıfa geçtiğinde başına bombok bir olay geleceğini, okula ara vereceğini, döndüğünde bir daha okulla alakası olmayacağını söylediğimde herkes bana oğlum ufak at demişti.
Cidden de ertesi sene kız önce babasını kaybetti. Sonra da sevgilisi evli çıktı. Bunalıma girdi, ilaç kullanmaya başladı. Okula ara verdi. Geri döndüğünde ise tamamen değişmiş, okulun ortamı kızlarından biri olmuştu. Sonrasında ne oldu bilmiyorum. Yine annemin arkadaşlarından birine, abla senin iki kocan var galiba dediğimde kadının beti benzi bembeyaz olmuştu. Saçmalıyorsun, falıma bakma, istemiyorum demişti. Bir ay kadar sonra ise kocasını aldattığı ortaya çıktı ve boşandılar. Yine sersefil bir arkadaşım zorla annesine fal baktırdı. O kadar fakirlerdi ki kahveyi bile bakkala gidip veresiye aldırmışlardı. Sırf ben fal bakayım diye bunu yapmışlardı. Fala baktığımda Necla teyze, size bir yerden mal kalacak ve hayatınız düzene girecek. Bak şurada uzak yoldan birisi geliyor demiştim. Dün gibi hatırlıyorum. Necla teyze ise oğlum bizim kimimiz kimsemiz yok. Bize nereden mal kalacak? Babası olan hayırsız bizi bıraktı gitti. Kendi de böyle sersefil yaşıyor demişti. Cidden de bir yıl içerisinde annesi bir zamanlar köyde mektuplaştığı fakat adam sonra Almanya'ya çalışmaya gittiğinde irtibatı kopardığı ve sonrasında ailesi eski kocasıyla zorla evlendirdiği için içinde ukde kalan adamla evlendi. Adam hiç evlenmemişti ve yıllar sonra gençlik aşkları kavuşmuşlardı. Necla teyze bu adamla evlendikten bir yıl sonra da adam trafik kazasında öldü. Kadına da birçok mal mülk kaldı. Hayatları kurtuldu. Böyle maceralardan sonra herkes de beni artık baymaya başlayınca fal bakmamaya başladım. Zorla fal baktıranlara da hoşlarına gitmeyecek şeyleri kafamdan uyduruyordum ki bir daha baktırmasınlar. İşte bu Anadolu'nun küçük şehrine gittiğimde ise müşterimle konuşurken nereden olduysa konu fal muhabbetine geldi. Onlar benim fal baktığımı bilmiyorlardı. Kahveler yapıldı, fincanlar kapatıldı. Birbirimizin falına baktık. Selin Hanım bana dedi ki, senin çok ilginç bir auran var. Sen de benim bilmediğim bir şey var oğlum. Bunu doğru kullan dedi. Aradan bir iki gün geçti. Selin abla beni aradı. Bir misafirim var. Senden bahsetmiştim. Sırf sana fal baktırmak için ta Denizli'den geldi dedi. Ben de hem o müşterimi çok sevdiğimden hem de ona yakın olduğumdan gelirim dedim. Müşterime gittiğimde karşımda hafif göbekli, gayet sıradan bir adam oturuyordu. Adam beni görünce bu o bahsettiğin kişi mi dedi. Oturduk, tanıştık. Adam fal işlerine acayip meraklı bir adammış. Sadece fal için yurt dışında bile birçok yerlere gitmiş.
Kendisi macera tutkunu bir adam. Aynı zamanda kendisi de fal bakıyor. Medyumluk tarzı şeyler yapıyor. Ama acayip kafa dengi bir adamdı. Hoş beş sohbet falan derken bir şeyler yenildi içildi. Ben dedim ki kahve zamanı geldi artık. Selin abla ise bakmak zorunda değilsin dedi. Ben de yok, Murat abiyi sevdim. Onun falına bakacağım dedim. Kahveler içildi, fincanlar kapatıldı. Biraz bekledikten sonra fincanlar açıldı ama ben cidden fincanda hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şekil, hiçbir şeye benzemiyordu. Bakıyorum bakıyorum yok. Murat abi dedim, bir şey yok bu fincanda. O da bana su ister misin dedi. O böyle deyince kahvenin yanında su gelmediğini ve boğazımın kuruduğunu, sesimin çatladığını fark ettim. 2 bardak su geldi. Birini içtim, biri önümde durdu. Bu ilginç abi fincanı gösterip tekrar bak bakalım ne görüyorsun dedi. Fincanı elime alır almaz bülbül gibi şakımaya başladım. Abi sen çok varlıklı bir adamsın ama biriyle aranda inanılmaz bir husumet var. Sanırım sen ondan kaçıyorsun. Aynı zamanda evini taşımışsın. 2 erkek bir kız görüyorum dedim. Adam bir oğlum var bir kızım var dedi. Ben de ona abi ikinci oğlan sanırım yolda. Bak hamile birisi var dedim. Ben bunu der demez adam gülümsedi. Abi dedim, sen bir çocuk aldırmışsın. Kefaretini ödememişsin. Bir deveyi ucundan tutmuşsun ama yükünü darmadağın etmişsin. Hanende yangın çıkmış. Yangını çıkartanın kim olduğunu biliyorsun ama ispatlayamıyorsun. Bir tane tanıdığın var ama onu ikna etmen için çok para dökmen gerekiyor gibi şeyler söyledim. Fal bittiğinde yorgunluktan bitmiş vaziyetteydim. Hayatımda baktığım en uzun fallardan biriydi. Fal bittiğinde adam bana döndü. Evet dedi. Karım dışında başka bir ilişkim var. Ondan bir çocuk aldırdım ama pişman oldum. Tövbe ettim. Deve kesmeyi adadım ama kesmedim. Çok pişman oldum. Ve bu sefer bile isteye sevgilimden çocuk yapmak istedim. Şimdi hamile. Cinsiyeti belli değildi. Sağ olasın. Sayende oğlum olacağını öğrendim. Evet, iş yerimde yangın çıktı. Yangını çıkartan eski ortağım. Bir tane görgü tanığı var. Onu ikna edemiyorum. Eski ortağımla kanlı bıçaklıyız. Karımı ve çocuklarımı onun bilmediği bir yere götürdüm. Kendim de göçebe yaşıyorum dedi. Ben bile şok olmuşken bana aynen şu cümleleri kurdu. Dün gibi aklımda. Sen çok gençsin. Bambaşka bir enerjin, ışığın var. Sen bu fal işlerini kesinlikle bırak.
Bırak, yoksa senin başına hayırlı şeyler gelmeyecek. Oğlum bak, sana güzel bir meziyet vermişler ama bunun karşılığında sana görünecekler. Görünürlerse bir daha da kurtulamazsın. Önünde su yokken hiçbir şey göremiyordun. Su geldiğinde bülbül gibi şakıdın. Daha sen farkında bile değilsin. Fal bakarken titriyorsun, hem de tir tir. Bu işlere meraklıysan ben sana birkaç kişinin adresini vereceğim. Önce onlara git ama bana sorarsan hiç bulaşma. Bir de fallara abdestsiz bakma. Sendeki şey çok güçlü ama sana hayrı olmaz. Başkası olsa bunun için can atardı ama sen onu kaldıramazsın. Ben de sana bunu suya bakarak söylüyorum dedi. Halen onun bana önce korku dolu, sonra da beni korkutan bakışları aradan geçen bunca yıla rağmen aklıma geldikçe gözümün önünde canlanır. Bu sohbetten sonra ben teşekkür edip ayrıldım. Aklımda ulan harbiden bu fal işlerini bıraksam iyi olacak diye düşünüyordum. Çünkü adamın söylediklerinden çok etkilendim. O kadar etkilendim ki gece uyku muyku tutmadı beni. Önce otelin lobisinde biraz oturdum. Sigaram bittiği için sigara almak için dışarıya çıktım. Arabayla da şehrin ta öbür ucuna kadar gittim. Bir park gördüm. Çektim arabayı. Gecenin bir yarısıydı. İndim, bir sigara yaktım. Ama daha sigaranın yarısına gelmeden hava aniden soğumaya başladı. Ceketime sarıldım. Baktım olacak gibi değil. Tam arabaya binerken az ileride kafe gibi bir yerin açık olduğunu gördüm. Gideyim sıcak bir şeyler içeyim dedim. Kafeyi size tarif etmem gerekirse kimsenin yaşamadığı metruk bir binanın alt katında pembeli kırmızılı bir yer. Yani öyle kafe açılacak bir yer gibi de değil. Camlarında yılbaşında yanıp sönen küçük lambalar gibi bir şey yanıyordu. Dükkan camikanlıydı ama içerisi pek seçilmiyordu. Kapıdan içeriye girdim. İçerisi kırmızı ve pembe renklerle dekore edilmişti. Çok garip bir yerdi. Tütsü gibi bir şey yanıyordu bir tarafta. Her yerde de mumlar vardı. Sayamadım ama belki 200'e yakın mum vardı. Bir de tavanda bildiğiniz sarkan sarı ampul vardı. Kafe denilen şey bundan ibaret. Kim niye gelsin buraya diye düşünürken ben içeri girince kapının yanından zayıf, kirli sakallı, kırışık yüzlü, topal bir adam fırladı. Üzerinde eski püskü, kadife, kahverengi bir ceket vardı. Adamın tipi korkunçtu. Hiçbir şey söylemeden sadece başıyla selam verdi. Bense nereye otursam diye düşünüyordum. Bu arada kasanın arkasında, mumların arasından O zamana kadar gördüğüm en güzel kadınlardan biriyle karşılaştım. Siyah saçlı, mavi gözlü, balık etli bir kadındı. Bana hoş geldin, biz de senin gibi bir müşteri bekliyorduk dedi. Ben de bu saatte açık bir yer gördüğüme şaşırdım dedim. Bazılarının yolu bize düşer, biz yolu düşenler için buradayız diye güldü. Neyse ben masaya geçtim. Aç mısın diye sordu. Sadece sıcak bir şeyler içmek istediğimi söyledim. Oturdum, sigaramı yaktım. İçerisi inanılmaz derecede sıcaktı. Ceketimi çıkardım, sigaramı yaktım. Salep içer misin diye sordu kadın. Ben de tam onu soracaktım dedim ve gülüştük. Sonra da bu saatte orada ne işim olduğunu, nereden geldiğimi sordu. Ben de şehrin öbür ucundan uyku tutmadığı için geldiğimi söyledim. Neden uyku tutmadığını sorunca da kafamda bazı sorular var, endişeler var. Uyku tutmadı, uyuyamadım dedim. Biz sorulara cevap arayanlar için de açığız. Yeter ki gelmek istesin dedi kadın. Kadın bildiğin gizemli gizemli konuşuyordu. Bir yandan da işveli, cilveli hareketler yapıyordu. Şaşırdım tabii. Kasadan çıktı, karşıma oturdu. Kadın karşıma oturup çantasından ince bir sigara çıkartıp kıpkırmızı dudağına koyduğunda ben sanki ayaklarımdan saç diplerime kadar yanıyordum. Kadın beni hipnotize ediyor gibiydi. Bu arada topal ve sessiz adam sahlep getirdi. Teşekkür ettim ama bana cevap bile vermedi. Öylece çekildi. Kadın ise sen ona aldırma dedi. Sonra sohbete başladık. Ona kendimden bahsettim. O da uzak bir yerden buraya geldiğini, çok fazla aynı şehirde kalamadığını, kendisine yardımcı olacak insanları aradığını ama bir türlü bulamadığını, insanların gerçekten çok ikiyüzlü olduğunu, şeytanın dahi yanlarında masum kalacağını, şeytan kadar dürüst olmadığından bahsetti. Sohbet gitgide koyulaştı. Şarap içer misin diye sordu. Ben de içerim dedim. Zaten öyle bir samimiyet olmuştu aramızda. Kadına neredeyse aşık olmuştum. Bir yandan aklımda kadınla şarap içip sonra sevişebileceğimiz ihtimali geldi. Beni tahrik ediyordu. Bir yandan da saatlerdir aynı yerde, kapının yanında sırtı bize dönük olan ve ara ara geriye dönüp omzunun üstünden bana bakan ve hiç konuşmayan topal, çirkin adam gözüme takılıyordu. Onun bir an önce buradan defolup gitmesi ve kadınla baş başa kalmak için dua ediyordum. Tam o arada kadın elinde şarap kadehleri ve bir şişe şarapla geldi. Gelirken de topal adama dönüp sen çekilebilirsin, ben çağırana kadar gelme dedi. Adam hiçbir şey demeden topallaya topallaya içeriye bir yere gitti. Tam kafenin salonundan çıkarken de yine omuzu üzerinden döndü, bana baktı. Adamdan gerçekten korkuyordum.
Katil midir nedir diye içimden geçiriyordum. Ben böyle düşünürken kadın, korkma zararsızdır, o benim yardımcım, çok konuşmaz, benimle aynı topraktan sayılır dedi. Bu arada yaklaşık bir saattir konuştuğumuzu ama tanışmadığımızı fark ettik. Önce ben söyledim adımı. Sonra o elini bir kraliçe edasıyla uzatıp adım Azize dedi. Ben de çapkınlıkla elini öptüm. Elleri ateş gibiydi. Kendi kendime oğlum her şey yolunda gidiyor. Afet gibi bir kadın. Bu gece güzel geçecek diyordum içimden. Bir şişe şarabı sohbet muhabbet derken bitirdik. İkinci şişeye geçtiğimizde ben alkolün de verdiği etkiyle neredeyse kadının içine düşecektim. Bir yandan da sabırsızlanıyordum. Azize resmen benimle dalga geçip oyun oynuyordu. Ben bir şey anlatırken gözlerini gözlerime dikip yüzümü okşuyor, kendisi bir şey anlatırken ayağa kalkıyor, boynuma sarılıyordu. Sımsıcak vücudundan öyle deli dolu bir koku yayılıyordu ki şaraptan çok o koku aşık ediyordu. Başımı döndürüyordu derken yine bir şey anlatırken arkama geçti. Ellerini omzuma koydu ve öpmeye başladı. Kafamı çevirdiğimde dudaklarım dudaklarına değdiği an kendini geriye çekti. Şimdi değil, her şeyin bir zamanı var dedi gülerek. Ben de şimdi değilse ne zaman dedim. Zamanını ben söylerim dedi. Dedi ama beni resmen kontrolü altına almıştı. Ben sadece ona itaat ediyordum. Derken içeriden sırtında okul çantası olan kumral, saçları iki yanından örgülü, tıpkı annesi gibi masmavi gözleri olan ve aynı annesi gibi hafif tombik tatlı bir kız çocuğu çıktı. Anne, hadi okula gidelim dedi. Kadın masadan kalktı. Gel, seni arkadaşımla tanıştırayım dedi. Çocuğu masaya getirdi. Bak, bu amcan İzmir'den gelmiş dedi. Ardından da bu da benim kızım dedi. Kızın adı Dünya'ymış. Ne güzel bir isim öyle dedim. Sonra Dünya da masaya geldi oturdu. Annesi ona henüz okul vakti olmadığını, sırtındaki çantasını çıkarmasını söyledi. Ufak kız, ben ve annesi oturduk. Çocuğa şakalar yapıp onu eğlendiriyordum. Bu arada Azize bize bir şarap daha getirdi. Küçük kıza ise dumanı üstünde sıcak çikolata getirdi. Kız çikolatayı bir dikişte yarısına kadar içti. Ben de ona ne yaptın sen, ağzın yanacak dedim. Benim ağzım yanmaz ki diyerek güldü. Kız bizimle 1-2 saat oturdu. Bu arada saat 4 civarıydı. Ve sonra aniden ben uyumaya gidiyorum. Okula gidince beni uyandır dedi Dünya annesine. Kız gittikten sonra daha fazla vakit kaybetmemek için Azize'nin dudaklarına yapıştım. Öptüm onu. Azize hadi içeri geçelim dedi. Tam o sırada telefonum çaldı. Baktım ki bilmediğim bir numara arıyordu. Açmadım.
Bir kez daha çalınca Azize bana kapat şu telefonu, keyfimiz kaçmasın dedi. Bense gecenin bu saatinde bilmediğim bir numara beni iki kere üst üste arıyorsa mutlaka önemli bir şeydir dedim. Biraz daha sert bir şekilde o telefonu açma dedi. Ama ben açtım. Telefonun ucundaki ses çabuk çık oradan yoksa geri dönüşün olmayacak dedi. Ben bir anda serseme döndüm. Telefonun ucundaki gündüz falına baktığım Murat abiydi. Çabuk çık, başın dertte, oradan çabuk çık dedi. Abi ne diyorsun dedim ve telefonu suratına kapattım. Azize sinirlenmiş bir şekilde kim bu diye bağırıyordu. Derken ben ortamı tekrar eski haline getirmeye çalışıyordum. Telefonum yine çaldı ve yine aynı numaraydı. İnanılmaz derecede sinirlendim. Arama beni bir daha diyerek telefonu açtım. Fakat karşımdaki adam sana ne demiştim ben, demedim mi dedi. Kafam bir anda dank etti. Ne olduğunu bir an kavradım. Ne oluyor burada dedim. Kadından geri çekildim. Kadın bana benimle geleceksin dedi. Sen kimsin, ne oluyor derken o kadife ceketli kambur adam arkamda belirdi. Bir anda ellerimi ters kelepçe yaptı, tutmaya çalıştı. Azize denen kadın kafama vurdu. En son Dünya ismindeki ufaklık içeriden çıkıp kaç dedi. En son kendimi dükkanın camekanından dışarıya attığımı hatırlıyorum. Kendime geldiğimde gözümü hastanede açtım. Başımda gündüz falına baktığım ve beni telefonla arayan Murat abi vardı. Yanında da müşterim olan Selin Hanım vardı. Ne oldu? Kurtuldun mu dedim. Murat abi kurtuldun ama o saatte oralarda ne işin vardı dedi. Ben ise bir şey diyemedim. Kendimden geçmişim. Tekrar uyandığımda başımda hemşire vardı. Hemşireye ne olduğunu sordum. Hatırlamıyor musun dedi. Hayal meyal hatırlıyorum dedim. Çok kötü kaza yapmışsın. Metruk bir binanın camından içeri girmişsin arabayla. Geçmiş olsun dedi. Sonra odaya Murat abi geldi. Abi arabayla kaza diyor bu hemşire. Ama sen beni aradın. Oradan kaç dedin. Bunları hatırlıyorum dedim. Hayır ben seni aramadım. Sen beni aradın. Abi kaza yaptım. Şuradayım. Yetiş dedin dedi. Ben de polisi aradım. Ambulansı aradım. Taksiye atlayıp geldim. Geldiğimde seni arabadan çıkartıyorlardı. Dükkana bodozlama girmişsin dedi. Sustum. Başka bir şey diyemedim. Deli zannedilmekten korktum. Çok fazla bir şeyim yoktu. Hastaneden çıkınca ilk işim kaza yaptığım yere gitmek oldu. Kaza yaptığım ve bodozlama girdiğim dükkan, o uzakta ışıkları yanan metruk binanın altındaki Azize ile içip öpüştüğüm ve cam mekanını kırarak kaçtığım dükkandı. Fakat şimdi o dükkanın yerinde yerler esiyordu. Yıllardır kimsenin uğramadığı, duvarlarının küften simsiyah olduğu, yerlerde çöplerin ve fare pisliklerinin olduğu leş gibi bir yerdi. Yıllardır kimse uğramamış gibiydi.
Cebimden bir sigara çıkardım ve sanki sıtmaya tutulmuş gibi kendimden geçercesine titremeye başladım. Sigarayı zar zor yaktım. Öyle titriyordum ki ayakta bile zor duruyordum. 2 gün önce bir gece yarısı sabaha karşı burada bir kadınla tanışmış, öpüşmüş ve neredeyse ona aşık olmuştum. Yaşadığım her şey gerçekti. Kadının kokusunu, sıcaklığını, tenini, içtiğim şarapları, Dünya ismindeki küçük kızı, o topal adamı. Her şeyi net bir şekilde hatırlıyordum. Fakat önünde durduğum şey yaşadığımı sandıklarımla alakasızdı. Sanki başka bir boyutta farklı şeyler yaşamış ve buraya tekrar geri gönderilmiştim. Tam o arada binanın yan tarafında bir kağıt toplayıcısının çuvalla kaplanmış el arabasını gördüm. Yanına gittiğimde yerde beyaz sakallı yaşlı bir amca oturuyordu. Elinde bir bıçakla ağaçtan kopardığı bir dalı sivriltiyordu. Selam verdim. Amca dedim. Ben burada birkaç gün önce trafik kazası geçirmişim. Pek bir şey hatırlamıyorum. Ama bu dükkan böyle değildi sanki. Burada kafe gibi bir şey vardı sanki dedim. Adam ise burada hiç kafe olmadı. Yıllar önce bu binanın üst katında yangın çıktı. Yangında küçük bir kızla annesi yanarak öldü dedi. Çok ilginç abi. Burada bir kafe olduğuna, buraya gelip oturup şarap içtiğime, buradaki insanlarla tanıştığıma o kadar eminim ki rüya görmüş olamam. Hatta evet, küçük bir kız vardı dedim. Adam kafasını kaldırmadan burada hiç kafe olmadı dedi. Ben ısrar ediyordum var diye. Adam bana sen kaza yaptın değil mi dedi. Evet dedim. El arabasına tutunarak zar zor ayağa kalktı. Gözlerini gözlerimin içine dikti ve kazanın etkisinden hayal görmüşsün. Bu konuyu fazla dillendirme. Seni deli zannederler dedi. Çaresizce ve şaşkınlıkla peki diyerek uzaklaşmaya başladım. Sanırım gerçekten de kazanın etkisiyle bir rüya görmüştüm. Yaklaşık 10 adım atmıştım ki geriye döndüm. Abi, peki burada ölen kızın adı neydi dedim. Omzunun üzerinden geriye doğru bana döndü. Tanıdık bir bakış attı. Durdu, derin bir nefes aldı ve sonra toparlayarak yürümeye devam etti. Ben ise bir daha fal bakmadım. Bir daha da o şehre hiç gitmedim.